Yok. Burada babalar önce gider. Bak altta aşağıda yazıyordu. Önce babalar sonra Elif. Elif bak oyuncak da var burada. Çok enteresan oyuncaklar. Şaka söylüyorum, şaka. Erkek için <laughs> erkek oyuncakları. Arabalar, otobüsler falan var ama ilgini çekiyorsa bak bu da robot oluyormuş. İlgini çekiyorsa alabilirsin bir tane. Bir tane ama sadece. Burayı kapatıyorlar herhalde Lera. Onun için bu kadar boş. Yoksa böyle boş olamaz ki. Bomboş, hiçbir şey yok. Raflara baksana. Tırıt. Her şey boş. Dronlara bak, dronlara. Ne kadar kocaman. Evet. Aslında ben istiyorum böyle büyük drone. Oho, jipe bak. Elif. Teleskopa bak. Lera bakar mısın?
Küçük.
Nasıl küçük? Bizimkinden büyük değil mi o? Bu. He.
Aa, bak bu gerçek.
Alttakiler mi büyük? <laughs> Heh.
Baba bak bu gerçek.
E bizim var ya kızım ondan.
Ama bak.
Biz vermedik değil mi? Onu duruyor değil mi o? Bu.
Küçük ama fiyat küçük değil.
Hayır, bence bunları yanlış koymuşlardır. Belki modeli o değildir yani.
Baba
Oo, bu Kaan'a aldığımız jipten daha büyük değil mi?
Evet.
Ama fiyatı neredeyse aynı. Biz çok pahalıya aldık onu. Aa, burada da varmış bak oyuncaklar.
Evet.
Bakayım, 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 bakayım. Pony var. Aa, bu gerçek pony değil galiba değil mi? Değil. Başka? Aa, Lera. Elif bak ben bundan istiyorum. Bunun büyüğünden istiyorum ben.
Aa, anladım.
Lera anladın mı? Kumandayla şeyini çalıştırıyorsun böyle vurup vurup kepçeyle alıyor. Ne ama?
Var. Nasıl Jeep, pembe Jeep.
Öyle işte istiyorum. O kadar büyük istiyorum. Var ama ben bulamadım. Aradım bulamadım. Videoda gördüm ama. Baksana bizim aldığımız jip bundan değil miydi? Baksana 100 lira sadece burada.
Hayır. Evet, bizim iki çocuk.
<laughs> 290 lira. Boşuna geldik buraya. <laughs> Yok.
Ne bu daha geldi?
Bir daha söyle, bir daha duyamadım.
Ne o kadar o vardı.
Ben inanamadım. O pidenin hepsini sen mi yedin?
Evet.
Vallahi bravo sana. <laughs> Gerçekten mi Elif yedi? Sen sadece bir parça yedin. Arkadaşlar Elif bir tane kocaman pide yemiş.
Spor, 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 spor.
Tebrik ediyorum sana. Evet, sport var orada, sport var. Nereye geldik biz?
Baba
Arkadaşlar biz Erasta'ya geldik. Şimdi Elif'in dedesine televizyon alacağız. Küçük televizyon alacağız. Bakalım bulabilirsek. Bu iş biraz bizi 2 günden beri çok uğraştırıyor. Şuradan çıkalım. Çok uğraştırıyor. Sürekli o dedesinin evi için koşturuyoruz değil mi? Gel, nereye gidiyorsun buraya? Merhaba dedik mi biz arkadaşlara?
merhaba.
Merhaba. Hadi bakalım gidelim. Elif bu kattaymış ileride. Hayır şimdi alamayız kızım. Hemen gitmemiz lazım. Önce şu dedenin işini halledelim. Ondan sonra senin istediklerine bakalım, tamam mı?
Tamam, bu bitecek sonra hemen.
Sonra bakarız başka bir şey. Senin bu ne kadar güzel olmuş ya. Baban senin çok zevkli ya. He Elif, değil mi?
Evet.
Ah, o zaman babaya buradan bir öpücük gönderir misin? <laughs> İyi, çok yakındayım ama o zaman istersen gerçekten öp. <laughs> Dur, aa, balonlara bak, balonlara. Çok güzel değil mi?
Yes.
Bizim hiç yok mu bu balonlardan?
No.
Yok mu hiç? Oo. Gel gel. Elif. Bak Teknosa'ya gelince hiç kostüm mostüm demek yok, tamam mı bana? Ya sadece televizyon bugün, başka bir şey almayacağım. Ne?
No, ben kostüm bakacağım ama almak yok.
Ha, kızım önce bir şu işi halledelim. Ben seni yalnız oraya gönderemeyeceğim için beraber şu işi halledelim. Ondan sonra beraber gidelim oraya bakalım, tamam mı? Elif, hadi abiler onu sorarken biz burada bir şeye bakalım.
Bakacağım.
Duramıyorsun bir 5 dakika. Abi şimdi baksın sonra beraber bakalım, olmaz mı?
Ama
Ya tamam, siz gidin o zaman, ben de geliyorum. Siz bakın. Bakayım. Ne baktınız?
ben
Ha, nerede rapunzel? Ben göremiyorum. Nerede?
söyleyeceğim hangisi ben.
Ha, bu mu rapunzel? Elif.
Hayır, bu Sofia baba.
Sofia. Sofia da yok değil mi Elif'in?
Yok.
Ben söyleyeceğim hangisi ben istiyorum.
Elif bak Sofia. Sofia verelim sana.
Rapunzel istiyor.
Aa, bu bizim Sofya'nın bizde vardı değil mi bu? İyi de tamam, aynısı değil mi işte ayna?
Yok.
Bizde ayna yok mu bizde?
Bizim pembe var.
İyi de aynı şeyi yapıyor.
Ama bu değil.
Sen Bella mı istiyorsun, rapunzel mi istiyorsun?
Rapunzel demiş.
Rapunzel nerede? Bugünlerde taktın Elif Rapunzel'e vallahi. <laughs> Yani ya tamam, yani istiyorsan, illa istiyorsan al. Ne diyebilirim sana?
Dur.
Şimdi Elif, senin öbür kostümlerini aldığım yerden alayım mı kızım? Çünkü ayakkabı yokmuş. Sadece elbiseyi nasılsa giyemeyeceksin ayakkabı olmadan, ikisini beraber alalım, oldu mu?
Bugün Bella olur.
Tamam.
Baba.
Bella'nın var mı ayakkabısı? Ne var?
Baba, baba,
Şunlar var.
Heh.
Şöyle model var Bella'da.
baba.
Cumartesi 23 Nisan'da onun için şey vardı. Yarı yarıya indirim vardı.
Kostümlerde yoktu.
%50. Sadece kostümlerde yok muydu?
Oyuncaklardaydı.
Oyuncaklarda mı vardı?
Hı.
Hı.
Ben bir
Ne?
kostüm buradan ayakkabı internetten.
<laughs> Ama öyle olmaz. Onu beraber alalım ikisini. Gel bugün başka bir kostümle ayakkabı alalım sana.
Kaç numara ayakkabı?
Ben söz Rapunzel'i alacağım sana, tamam mı? Elif. Bak abla burada bir tane ayakkabı buldu sana. Bir onu denemek ister misin?
Bir de 27 numara başka bir ayakkabı.
Olursa alalım. Baksana onda büyük var mı? 4-5. Bence bu da olabilir. Çok güzel. Küçük gelmez mi bu? Elif. Bak sana ne buldum.
Bir saniye bu. Buna bak.
Çok güzel duracak bu. Küçük değil mi?
Küçük.
Küçük geldi. Bir büyüğü de çok büyük galiba.
Evet, bir büyüğü
Evet, bir büyüğü de 29.
27 numara.
Söyle.
Rapunzel etek ben Ben o zaman Aurora.
Ben seni nerede gördüm?
Harikasınız. Bak 27 numara buldu abla, gördün mü?
Çünkü çok büyük göründü gözüm.
Çok güzel. Bak bu büyük, gördün mü Elif?
Parmağım giriyor.
Evet ama 26 da çok küçük. 24-26.
Evet.
Ne?
27 büyük tam oldu.
Küçük mü?
Sıfır.
Sıkıyor değil mi?
Sıktı mı?
Onun 27'si var mı?
Hayır.
Bak bakalım. Bir de onun 27'sini dene bakalım.
Ben depoya bakayım.
Ve rapunzel olmaz ki o zaman Aurora.
Aurora mı? Bella istemiyor musun?
Bekle.
Tamam. Bence de Aurora daha güzel. Senin Bella var zaten değil mi? Bella var değil mi?
Yok. Öyle değil.
Nasıl senin Bella?
No, burada liste var büyük.
Ha, anladım. Bu kaçtı?
Olmuş. Bu 27-28.
27-28.
Evet.
Ne yapacağız Elifçik?
Ben Aurora.
Ama bence sanki bu biraz daha kalıbı küçük gibi. Aurora'nın şimdi ikisinde bir bakalım.
28 mi deneyelim?
Bu da 24-26.
Bunda da evet, arkası boş komple yani.
Var mı bolluk? Bir de şuna bakalım lütfen. Bir de 24-26'ya bakalım.
Tabii ki.
Anam o çorapların haline Elif.
Bakalım.
En simsiyah olmuş. O çok belli küçük değil mi?
Belki biraz daha ince bir çorap
Söyle bakalım. Dur bakayım.
No, rapunzel ayakkabı yoktu.
Heh, söyle. Yoktu evet. Ama ben şimdi sana hangi kostümü alırsak ayakkabıyla beraber almak istiyorum. Çünkü ayakkabısız olunca hiç güzel olmuyor. Değil mi? Ya tabii tabii bence 4 olur.
deneriz.
Hiç 5'e gerek yok.
Geçirelim bir üzerinden deneyelim.
Evet. Peki Elif, rapunzel mi Aurora mı?
Aurora'da da var 4 yaş, Rapunzel'de de var.
Bence ikisini daha dene bakalım, hangisini istersen onu al, tamam mı? Şu değil mi? Bence şey daha güzel. Rapunzel alsın. Bir haftadan beri Rapunzel Rapunzel sayıklıyor.
O kaç yaş acaba?
Bu da 4.
14.
Bu da 4, o da 4.
Evet, boyu birazcık uzun yaşına göre.
Güzel. Hı hı, güzel güzel ama 6 yaş alsak büyük gelir. 5 yaşta yokmuş.
Çok bol olacak üzerinde bu defa.
Hı hı. Ya bu da ama ben sana söyleyeyim. Bir ay sonra bunu da giyemez. Beğendin mi?
Evet.
Bir aynada bakmak ister misin kendine?
Ayna var orada.
Geç aynada bak kendine.
Güzel.
Çok güzel değil mi? Şimdi bunun bir de aksesuarlarını alalım sana. Gel.
Evet.
Gel bakalım.
Taç. Bu.
Bunu kesin almak lazım değil mi?
Evet.
Rapunzel'in.
Evet. Bu yazdım. Taç yazdım.
Bakayım. Taç da lazım. Elif.
Bu yazdım.
O neden lazım? İyi de zaten şeyin peruğunu aldık ya, onda bir sürü aksesuar var. Ne gerek var? Çok kötüsünüz siz. Tamam canım, artık söz verdim. İstiyorsanız alacağız. Al. Bence. 80 lira. Oo. Bunun yerine hangisini bırakacaksın? Oo, çok uyanıksın ama Elif. Bu zaten sana çok gerekmiyor ki. Bak orası kolye gibi zaten. Bileklik. Ha, ayakkabısında 27 numara alıyoruz. Bakayım. Bu bizim Helze kuyruktan daha mı uzun?
Evet.
Daha uzun değil mi bu?
Daha değil.
Bence daha uzun ya. Ama şu birazcık oradan çıkmış. Var mı çıkmamış olan? Diğerini alsana Lera.
Bunun 27'sini alacağız. Biraz büyük gelecek ayağına ama tamam mı ayakkabı? Altına bir şey koyarak giyeceksin. <laughs> Bir daha söyle bir daha. Kızım parasını ödeyeceğiz daha, ondan sonra alacaksın. Bak senin kediye bak burada. Hadi ama çıkart da kızım, bir şeyler bakacağız. Hadi çıkart onu. Başka bir şeyler bakacağız. Gel gel bak ben ne buldum sana. Bunu deneyebileceğiz mi acaba bunu? Aa bak onun içinde şey de varmış.
Taytı da var, evet.
Taytı da varmış beraber.
Elimizde yok.
Sizde kalmadı, anladım.
Hı hı.
Bence de güzel ya. Beşi belki büyük bile gelirdi.
Evet. Kalıpları da birazcık büyük ya.
Bakabilir miyim? Bence iyi ya.
Ben istiyorum bakmak.
Bak aynaya git hemen koştur. Nasıl?
Ne böyle?
Böyle.
Ne var? Ne istiyorum?
Bak gördün mü? Bunun kalıpları farklı. Müthiş.
Ben istiyorum denemek.
Çok güzelmiş gerçekten.
Ben istiyorum denemek. Ben düşünüyorum bu daha iyi çünkü.
Hayır, bence o küçük gelir sana. Bu 24-26, bence bu tam gelecek. Dene bakalım. Lera bu kim Lera? Yeni çizgi film. Yazmıyor. Kim Elif bu? Kimin kostümü bu? Elif nereye gittin Elif? Gel babacığım. Yavaş. Alo, nereye gidiyorsun? He? Gel kızım gel, tamam. Tamam, güzel oldu. Ha? Nasıl?
Köpek balığı.
Çok güzel değil mi? Hadi gidelim.
Köpek balığı gece.
Aa bu Sven mi?
Evet.
Çok güzel ya.
Çok kocaman.
Kocaman, daha kocamanı da var ama onun, biliyor musun?
Nasıl?
Ben görmüştüm bir defa. Yok, şimdi yok belki ama daha önce görmüştüm ben. Peki sen taşıyacaksın. Kim taşıyacak onu?
Sen.
Madem bana bunları zorla aldırdın, o zaman sen taşıyacaksın.
Sen.
Nasıl ben?
Sen.
Niye ben?
Sen. Sen.
Ben buraya neden geldim?
Sen.
Dedeye televizyon almak için geldik değil mi? Evet.
Yok.
Dedeye televizyon alamadık ama Elif'e gittik, kostüm aldık.
Evet.
Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Bay bay, kocaman bay bay yapıyoruz.
Bye bye. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bu artık Elif'in 23 Nisan hediyesi oldu değil mi?
Görüşürüz.
Biz Elif'e 23 Nisan hediyesi alamamıştık. Onun yerine bunu aldık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bye bye.
Görüşürüz. Sizi kocaman öpüyoruz. Kocaman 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 kocaman.
Bye bye.